Günler güz yaprakları gibi birer birer dökülürken ayaklarımın dibine ben her gece karanlığa dikip gözlerimi senin aydınlığını bekledim, sen yoktun. Binlerce adım attım bu kentin sokaklarında. Her köşeyi, her parkı, her ağacı ezberledim sevdaya. Bulanmış her kaldırım taşında senin adını aradım. Sen yoktun. Evlerin duvarları birer birer üzerime yıkıldı. Her bir her süremin acısını ta yüreğimde hissederken beni enkazın altından çekip alacak elini yarım, sen yoktun. Özlem şarkılarını ezberledim, kimini bağıra bağıra, kimini fısıltıyla söyledim, karanlığa haykırdım hasretimi, sesimi duyacaksın diye bekledim, sen yoktun. Senden gelecek bir tek haberi bekledim. Saatler, asırlar gibi geldi ama bir türlü geçmedi. Çalan her telefonu yüreğimin deli bir çağlayana dönen atışlarıyla açtım. Senden başka duyduğum her seste hep aynı hayal kırıklığını yaşadım. Onlar beni duymak istiyordu. Biz. Sen yoktun. Seni aramaktan yorgun düşmüş bedeni karanlığın kucağına uzattım her gece. Bir an önce sabah olsun diye uykunun beni çekip almasını istedim. Ama olmadı, kaç gece sabahı ettim gözlerimi kapamadan. Seni bekledim kaç gece. Sen yoktun. Her yağmurla birlikte hüzün de yağdı bu sensiz diyarı. Peki kentinin üzere bulutlar yalnızlığın işaretiydi benim için, beni ıslatan yağmur olmadı ben. Senin özleminle ıslandım her mevsim, hayat merhaba dedi bahara, çiçek çiçek uzun kıştan sonra gelmez. Dediğim göçlerim kuşların dönüşünü gördüm, sen yoktun. Her istasyon, her otogar, her han adresim oldu. Bir trenden inersin sandım otobüslerdeki her yolcuya. Sensin diye baktım yolcu beklerken sen çıka gelirsin. Bir umut diye ya da yolculuklara vurdum kendimi. Kimsenin uğramadığı yerlere, adı duyulmamış köylere.
Kasabalara gittim. Senden bir iz aradım. Sen yoktun. İstanbul ayaklarım altında ezildi. Sensizdi çünkü denizin sonsuz maviliği bağladım. Kıyılarda gittim. Bekleyişlerimi sen yürüdü limanlar aradım. Ama hep sensiz gemiler geçti limanlardan. Sen yoktun.